Bugün ilk bulduğum silahla oynama challenge yapacağız.
Ver seti amına koydum piçi.
Aşağı insene sen, ben sana Godzilla setini vereyim.
Tamam gel gel. Gel gel sana göstereceğim, gel gel.
Sıfır sıfır. Hot at. Hoca 3 kişi geliyor. Bebişkom gel. Aa, oğlum kaç kişisiniz oğlum? Kaç kişisiniz? Are you no problem yes?
Yani vasatın üstü.
Geldim ben Midsenti yani abicim hani. Sen miydin lan o? Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerinizdedir. Umarım keyfiniz yerinizdedir arkadaşlar. Bugün ilk bulduğum silahla oynama challenge yapacağız. Açıkçası arkadaşlar bir tık zor olacak. Nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Mesela pompalı denk geldi. Tabanca bile çıkarsa tabancayla oynayacağız. Mecburen yani. Hocam bu challenge'ı Livik'te yapıyorum. Çünkü Livik daha güzel yani küçük. Hemen rakipleri buluruz. Bir de Livik zaten benim en sevdiğim harita. Hocam lütfen lütfen diyorum bak, doğru düzgün bir silah ver. Doğru düzgün bir silah ver. Ya abi Scar da var diye. Ne olacak şimdi bunun ikincisini bulana kadar? Nasıl olacak bu hayat? Ya abi hafif makineyle hiç aram iyi değil bu arada. Şu an pompalı çıksaydı daha iyi olurdu bu arada. Oğlum yok mu başka bundan ya? Neyse bu silahla devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman adam bulmayı devam ki. Bu arada arkadaşlar ben burada adam bulana kadar siz videoyu beğenin, abone olun, abone değilseniz abone olun. Aşağıdan bir tık abone olacaksın. Ne olacak yani abone olsan şu an? Hocam aracımızı bulduk. Hemen dedim şu Midstein'e bir gelelim. Şuralarda belki birileri olur. Vururuz mururuz. Abicim birinci katta mıydın harbiden?
Tamam seti ver seti amına koydum piçi.
Aşağı insene sen, ben sana Godzilla setini vereyim. Aşağı in bakayım sen.
Tamam gel gel.
Sıfır.
PKK setine gel gel sana göstereceğim, gel gel.
Gel sıfır. Hot at atla atla atla.
Gel gel miskine gel.
Ya Midstein tövbe yarabbi ya Resulallah. Bulacağım ben seni. Bu arada 06 Beyza kesin benden öldü. Haberiniz olsun. Allah rızası için doğru düzgün bir silah ver. Allah rızası için. Hocam birileri geliyor. Lütfen bak lütfen. Hocam göz kapalı gideceğim.
Ya abi tabanca silah sayılmıyor ya. Vallahi tabanca olmaz. Bir dakika, o zaman başka bir silah bulayım. Tabanca olmaz ama. Ya evi... Ya önemli değil. Yine bir şey. Yine bir şey. Buluruz buluruz. Buluruz derken kullanırız yani. Ya abicim bunun yerine bir M4 versen olmuyor muydu gerçekten? Yani illa göt mü edeceksin ben videodayken? Biz gidelim şu Mid Senti'ye bakalım. Kim kime vuracakmış? Bakalım. Burada mısın lan? Geldim. Burada mısın? Alo. Hocam 3 kişi geliyor. Gel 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 gel. Gel sen de gel. Gel. Gel bebişkom gel. Aa, oğlum kaç kişisiniz oğlum? Alo, kaç kişisiniz? Are you no problem, yes? Geldim ben Mid Senti. Yani abicim hani? Sakin. Gel. Sen miydin lan o? Ananı sikeyim. Boş yapma. Boş yapma kardeşim. Ne var şu an burada? Lütfen doğru düzgün silah. Ya abicim benim ben ne yaptım? Ben niye bu M4 bulamıyorum? Sıkıntı ne acaba? Keşke AK bulsaydım ya. Abi ben hiç DP sevmiyorum. Hiç. Sıfır. Yok hocam yani bulamıyorum. Kimse yok. Allah Allah kahretsin. Hocam buraya da rush atmak bence güzel. Ananı sikeyim. Ya. Abi korkudan ayağa vurdum. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar bu seferlik böyle olsun. Sayılmış sadece yani zaten win alma challenge değildi. Sadece oynama challenge'tı. Kendinize kocaman iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kocaman öpüyorum. İkinci bölüm için böyle bir 40-50 like gelse yeterlidir. Hemen gelir. Saniyesinde otomatik geliş. Kendinize kocaman bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet out. Get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave, cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over.
Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it, promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it, don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit, bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss, be a legend, not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious, rapping honest as promise. Try to harness as